Kaydı başlattım.
Ne yapayım?
Başlattım yani. Bir şey yap demiyorum.
Tamam da.
Tamam işte, bir şey yap demiyorum.
Tamam. Ben de on kere kaydı başlattım demene gerek yok.
Kaydı başlattım.
Lütfen diyorum. Ne yapayım?
Bir şey yapma.
<laughs> Atla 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 atla. Bak zayıf ya. Geç kaldık be kardeşim be.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Sukul atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum hoş buldum Naruto arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Evet konuş Sasuke.
Ee, pardon dur benim video sanıyordum dur lan.
Yok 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 konuş konuş Sasuke.
Vallahi benim video sandım. Tamamdır tamamdır arkadaşlar sıkıntı yok.
Ulan mal. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Gördüğünüz gibi Sukul atladı. Gelenler çok fazla var. Yani Sasuke bölmesi daha mutlu olabilirdim ama yani sıkıntı yok kardeşim.
Yok kardeşim vallahi yanlış da yani her videoda tamam mı?
Hani mal yani arkadaşlar, idare edin yani, sıkıntı olmaz.
Naruto geliyorlar bunlar.
Bana da bir yerden sıktı.
Naruto bunlar benim içimden geçecek mi?
Kaç Sasuke kaç, bana kaç.
Hayır! Ananı avradım.
Kaç kaç, atla oradan aşağı atla. Dur benim mermi değişmem lazım.
Tamam tamam sen keyfine bak ben kaçtım. Ananı avradını ya. İlla sarmayacak beni. Çok uzak benden geliyor ama. Tamam tamam geliyor açıktan geliyor. Vurun onu. Oğlum sen nesin lan? Canın dolacak zaten. Gel buraya gel buraya kaç.
Bekle.
Kaç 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 pus burada pus. Beni tutmana gerek yok.
Bekle.
Canın dolacak şimdi.
Sus.
Al beni istiyorsan.
Abo <laughs> korktum dur.
Ananı avradını. Oğlum bak silahıma bak ya. Dünyanın en kötü silahı ya.
Bakayım. <laughs> Ne var?
Bekle sıkıyorum şimdi. Aa, bir de susturucu kendi kendine taktı ya. <laughs>
Awesome.
Duydun mu?
Dur dur.
Oha! Duvarın arkasındayım lan. Alırsın sen bunu ya. Sıkıntı yok. Oy helal lan sana. Ya erkek ya. Gel buraya gel.
<laughs> Adam ya, adamın nasıl gülüyor?
Gel lan gel. Adam ya adam. Adam. Diğer adam mı?
Evet.
Yani sövmesi yani bazı ölüyorlar bazen sövüyorlar.
Ha, sövmesi gerekiyor değil mi? Niye sövmedin lan?
Ya yok yok sövme. Ya <laughs> salak öyle değil. Buradan çıkamıyorum lan. Ha.
Aşağıda bot var galiba. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Biraz Sasuke yüzünden biraz heyecanlı oldu.
Kardeşim. E, aha.
E, action oldu biraz değil mi Sasuke?
Kardeşim.
Action oldu.
<laughs> Ben botu ben lootlayacağım.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım.
A K var.
Teşekkürler. A K mi alabilirim?
Bak ya, loot'ta var botun loot'unda. Aşağıda da var bu arada gel oynayalım.
Tamam. Aynen arkadaşlar, bot değil bu arada, oyuncu. Bir like atıp bir de abone olursanız teşekkür ederiz.
Çok seviniriz, teşekkürler.
Ya bak pek dur dur.
M dört lan var burada.
Z Zeus.
Gel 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 gel.
Zeus Bey.
Çök çök Esma çök. M dört var oğlum burada gel. Oha beş tane M dört buldum.
Dur lan dur dur videoyu gösterelim.
İyi.
Dur kardeşim dur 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 dur.
Dur kardeşim geçme.
Dur dur lan dur.
Yemin ederim yani bak. Şurada bana bir tane M dört çıktı ve şurada da dört tane var.
Tamam bırak, iki tane senin iki tane benim, git buradan.
Kaç tane oluyor? Gel kardeşim. Gel. Haydi gidelim. Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Tamam güzel güzel arkadaşlar. Buradan da şansımıza M dört gelmiş, çok iyi oldu. altı kill'imiz var, yukarı çıkmayacağız yani. Çünkü yukarı çıktığımızda nasıl diyeyim, kill alamıyoruz doğru düzgün. Sadece A V M alıyoruz. A V M'de gerek yok zaten, aşağı inenlerden alırız. Aynen öyle. <laughs> Ne, ne alakası var?
Ay adam ya erkek. Kardeşim gitmemiz lazım.
Hadi gidelim.
Ama nereye? Ay.
Oğlum sen bugün bir çok iyisin ya Sasuke.
Ya devam gelsin mi? Devam gelsin mi?
Gelsin bakayım.
Kimlerin zoruna, kimlerin yoluna.
Ay ay ya oğlum fenasın lan.
Anana vursun.
M dört var, M dört.
Oğlum bugün bende bir şey var ha.
Kral. Bugün bugün tam o TikTokçulara benziyorsun bugün.
Adam ya tabii. Kardeşim yok. Google'ye kardeşim. Google'ye şey. Hatta şeye sor. Asistana sor kardeşim. Onun ismi neydi lan onun ismi?
Hey Siri.
Ha Siri Siri. Siri'ye git sor kardeşim. Şey laf sokucu yazsın direkt orada Sasuke yazıyor başta.
Ne diyeyim?
Ha, ben başka bir şey demiyorum.
Ay. Ben de aha.
Aha adam. Nane al üç tane bomba atayım sana.
Kimi seven Sasuke?
Şey, hiç alakadar yok.
Aa.
Ay.
Gürkan kardeşim.
Sen nesin ya? Nereye gitmemiz lazım kardeşim? Gitmemiz lazım ama nereye? Ay anana.
<laughs> Allah'ın avradı. Kimin zoruna gidelim Sasuke?
Nereye gidelim?
Oğlum karşıda araç var.
Aa bak orada araç. Tekerlekleri patlat daha hızlı gidin.
Acaba ben senden hızlı koşar mıyım? Dur bakayım.
Bakayım kendi kendine gidiyor mu lan bu? Allah gidiyor. Gitmiyormuş.
Lan niye biz bu ben niye bunun üstüne çıktım? Mal da daha hızlı gidiliyormuş.
Oğlum biz ne yapıyoruz lan Naruto? Salak Naruto.
Gel gel.
Salak.
Salah. <laughs> Uzi abi diyor ya Salah.
Aynen salak.
Gün gelir devran döner. Adam arıyoruz. Sasuke bize bir laf soksana ya.
Aynen. Allah Allah. Sana bir sokayım mı Naruto lafı? <laughs> Dur dur tarlayı karıştırıyoruz ha. Yapma yapma Naruto boş ver. Tamamdır arkadaşlar devam.
Ha yani. Bundan sonra Sasuke değil laf sokucu dediğimde geleceksin değil mi?
Aynen.
Yanlış mı biliyorum?
<laughs> Aynen. Naruto sıkıntı yaşıyoruz bu arada bir tık.
<laughs>
Adam bulamıyoruz. Ya on defadır Pochinki'den geçiyoruz.
Bak matematiğe bak arkadaşlar. İkinci defa geçiyoruz, on defadır diyor.
Ya Allah aşkına bir sal beni.
Ha uçan var, uçan uçan uçan.
Aha. Ay yine atladı valla. Buradan parayı alırız.
Hani hani.
Vur lan vur.
Ha.
Aa para.
Aga be dur dur lan bitirme.
dört bin T L. Kaç kaç kaç.
Dur dur vurma dur geliyorum.
Teklide kalmış.
Hasar at ona, hasar at. Tam kaç şu arkaya kaç kaç. Helal helal helal. Beni tut beni. Dost niye?
Allah dersin dört bin, beş bin T L'm var ondan da alırsın. dört bin T L A V M'yi çektim.
Tamam ben çekeceğim oğlum, seni niye çekiyorum, videodayım ben.
Kardeşim dükkan aldım.
Ha videodayım ben.
Dükkan aldım.
Ben videodayım.
Şerefsizlik yapma, videodayım, gel.
T L. on üç bin T L'm var lan.
Lan ver lan. Sasuke gel buraya.
Gram da vermem bu arada. Gram da vermem.
Sasuke bak uzatma, gel ver Sasuke. Ver lan.
Al on üç bin T L al.
Adam ol.
Çek kendine. Çek kardeşim, her şeyi al. Ama üzüldüm ya. Allah çarpsın, yemin ederim ben de böyle bir şey yaşamıştım. Çok sinirlendim Naruto. Böyle düşünsene, atlıyorsun böyle güzel A V M falan çekeceğim diye. Bir bakıyorsun salak Naruto ölüyorsun. Salak Naruto.
<laughs> Salak. Böyle şey gibi. Günü açan çiçekler gibi.
Al artık al.
Gitsene buradan.
Gidelim buraya al da gideyim işte.
Yok git buradan, ben alırım şimdi.
Şimdi ne uzattım be. Ya istesem parayı vermezdim yani.
Git ya.
Ne alayım ki ben bunu?
Al sana dört x.
Ya ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
Git hadi git.
Ya kardeşim arabayı alıyorum ben, hadi gidelim. Lan yeni atladı. Bak şimdi adam kalmayacak ha. Bak birden adam kalmayacak söyleyeyim.
Hadi gidelim. Hızlı dur, bir kit basayım, hızlıca gitmemiz lazım, tamam mı? Köprü köprü hepsi köprüdedir şu an. dört bin paramız var ha.
E, anam.
Lan dön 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 dön, bottur bot.
Aha. Dur, dur, dur. Bot değil bak, haberin olsun, bot değil. Şimdi de söyleyeyim sana.
Botsa botsa malsın, yok. Bot değilse ben malım, botsa sen malsın, doğru. Bak bot mal.
Oğlum buna bot deme bak, linç yersin ha.
Tamam gel gel.
Oğlum bitirip geleyim ki ne olur ne olmaz.
Dur dur ben bitireyim ben bitireyim.
Ha sekilli gözüksün değil mi? Aynen.
Hadi hadi gidelim.
Adamsın lan. Diyorsun abi.
Yapıyorum değil mi lan Sasuke?
Tamamdır gidiyoruz arkadaşlar, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç kilo var lan Naruto?
Benim on kilim var.
Naruto taktiksel düşündü. Dedi adamlar atlayacak, öldüreceğiz, paralarını alacağız. Ve öyle oldu. A V M'yi de çektik ama adamlara üzüldüm ben.
Aynen yani arkadaşlar, yukarı çıksaydık ne gerek vardı yukarı çıkmaya?
Aynen öyle, haklısın Naruto. Yani bir kilim gidiyordu.
Tabii haklıyım lan.
Ya bakıyoruz köprüye.
Ay yukarıda yukarıda yukarı tepe tepe tepe. Dal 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 dal.
Hazırla.
Uç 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 uç. A V M'yi çektim. Uçtun ve
Uçamadık.
uçtuk ya, sen dur.
Vur lan bunu. Bomba at istiyorsan bomba ya. Risk atma. At bomba.
Adam oyuncu.
At bombaya at artık. Oğlum öldü lan.
Dayı sen ne yapıyorsun ya? Dur dur. Aga sen ne yapıyorsun ya?
Abi sen,
Sen kendini deli gibi yaptın ha.
sen gerçek
Buraya böyle molotof falan atıyorsun.
misin?
Arkadaşlar nerede? Video çekiyoruz. Hızlıca gitmemiz lazım.
Arkadaşım bir tane şeyde e, kulübe üstünde. Abi ben Royal Pass bir şey gönderir misin ya? Kurban olayım ilk defa.
<laughs> Tamam kardeşim, tamam, vuruyorum.
Sasuke ben Sasuke
I D'den alıp gönderiyorum. Teşekkürler.
Aileyiz.
<laughs> Aileyiz oğlum, aileyiz tabii göndereceğim.
<laughs>
Ben göndermeyeceğim de kim gönderecek? Allah Allah.
Nereye gidelim Naruto? Aha.
Yedi bir tane.
Hayır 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 üstte. Ay.
Hadi be dostum dostum. Aile Aa, otuz bir kişi var arkadaşlar.
Çektim mi?
otuz bir yani.
Aynen öyle.
Bekle.
Fena rakamlarla birlikte devam ediyoruz. Oha bizim Toros'a baksana.
Evet evet orada bir şeyler oldu.
Bilerek yaptım bu arada. Kafaya atalım onu.
Bugün
Gel. Gel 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 gel.
gel oyna ya.
Nasıl vuramıyor? Susturucuyu çıkarsan Allah aşkına ya.
Ben de sevmiyorum o yüzden. Bugün ne yiyeceğiz? Vurdun mu?
Ay. Hmm.
Dostum dostum Berke.
Şimdi ellerine sağlık.
Oğlum.
Aa buggy geldi.
Ay vurdum. Vurma be çocuk, yeter ya.
Baydım bir tane.
Dur kaldırsın.
Vur vur.
Kardeşim tut tut arkadaşını tut. Efendim. Anana ana da be. Lan sakin ol.
Naruto ben kaçıyorum.
Abi ben vi- videodayız da vurup gidebilir miyiz?
Oğlum vurma lan çocuğu. Vallahi sıkma. Abi siz olayım bir dakika abi.
Abi konuşalım ya.
Abi vurma.
Tamam.
Abi.
Efendim kardeşim.
Ya vur.
Dur ben bir konuşayım.
Oğlum bağırma, Allah aşkına bağırma.
Kardeşim, kardeşim bir saniye bir saniye dinler misiniz beni? Dinler misin?
Söyle abi.
Şimdi siz bağırsanız biz sizi duymayız ve bir şey olmayacak yani.
Ya
Abi şu
Abi araç
Aa buggy geldi buggy.
çocuktan ne istiyorsunuz ya?
geldi, araç.
Buggy geldi. Vuralım sizi konuşuruz.
Abi alan onlar bizim değil.
Bak teaming olur.
E gider misiniz? Patlar mısınız abi?
Naruto vur vur. Sıkıntı yaşarız.
Arkadaşlar bir lootum yok, lootum.
Ama sonra kaçtı lan bunlar.
Bir sıkıntılar oldu. Kesinlikle.
Köprüye gitme hemen. Gel gel gel.
Bekle, ben bir sipariş vermem lazım.
İki buggy yapacağız tamam mı?
Kask var.
Hala ben tepeye alacaklar bak söyleyeyim. Tamam ben gidiyorum önden hadi gel.
Beni al, beni al.
Gel diğer buggy gel diğer buggy gel. Arada kaldım.
Arkadaşlar ananı avradını nasıl deniyor on, o Sasuke?
Sıkıntı yaşayacağız.
Sıkıntı yaşandı arkadaşlar.
Arkadaşlar zıplıyorlardı. Yani arabayla geldiler sıktılar. Vurduk. Geçtik onları. Şimdi de buradayız. Naruto adam var bu arada orada.
Karşıda adam var.
Adam var adam var adam var. Geliyorum sana o zaman.
Bir dakika.
Gösteriyorlar mı?
Çok ince gösteriyordu. Vuracağım onu ama.
Arkaya da dikkat et bak.
Arkaya sen bak.
Tamam bekle.
Şu taraftan falan biri gelir ha. Buggy ile nerede buggy ile giden?
Bak ile giden kaçtı. Vuracağım artık polis misali.
Vurdum bir tane. Bunun baydığımızdan da oynamamız lazım ha. Gel.
Ne? İki bak iki bak.
Bunun takım arkadaşı.
İki iki iki.
Sen düz git, düz git istersen. Düşmemen lazım.
Üstü üstü arkadaşlar üstü. Hayır ya. Lan nasıl izlemedin ya? Hayır ya. Oğlum on tane adam var ya.
Baba boşuna rush attık ya.
Ne bileyim dört kişi olduklarını oğlum nasıl tutmuşlar ya.
Çocukları niye tutuyorsunuz lan?
Keşke sağa sola atlasaydık yemin ederim.
Ha niye çocukları?
Ben adamları iki sanıyordum bu arada. Hiç göstermediler ya.
Adamlar ananı avradını, öyle de küfür olmaz be dayı.
Oğlum sana mı küfür et?
Öyle bana küfür etme de öyle be. Oo!
Anasını avradını o çok fena beklemişler ya. Ulan var ya. Aga be.
Neyse arkadaşlar.
İki kişiye bir gün nasıl böyle pusarsınız abi? Ses falan bir bok yok.
Sıkıntı sıkıntı yaşandı arkadaşlar. Bak adam hala yukarı çıkmak istiyor bak. Bak düştü ya. Sıkıntı çıkacak dedim, mal Sasuke çıktı yani. Şu at ağzı Sasuke.
Ya kardeşim mal kardeşim. Söylesen dört kişi olduklarını sağ sola atlardı.
Ne bileyim ben, ne bileyim.
Nasıl ne bileyim?
Ben ne bileyim dört kişi olduklarını.
Tamam işte iyi. Ne gerek var yani? Sen dedin ya bir tane bayarsak dalmamız lazım.
E tamam da öyle de dalınmaz be kardeşim.
Sasuke. Nasıl hani dümdüz gittin? Git.
Aa, bu ne?
Ay dümdüz git dedin ya.
Arkadaşlar mal kaybı yaşandı. <laughs> Bir talim. Abi onu unuttum ya. Bir talim. Ta, talip nasıl deniyordu?
Talihsizlikler. Talihsizlikler. Değil mi Naruto?
Hayır hayır, bir talim galiba. Yok.
Ne alakası var? Oğlum öyle bir şey yok.
Bir talihsizlikler oldu mu?
Sen yanlış. Tamam işte bu.
Tamam arkadaşlar, öyle bir şey oldu vallahi.
Bir talihsizlikler yaşandı.
Talihsiz yaşandı. Bunun sebebi kesinlikle Sasuke.
Ya benim suçum yok. Orada dört kişi olduklarını bilsem yani kim olsa benim malı gibi dalmaz. Ne bileyim kardeşim yani.
Harbiden mal gibi dar. Keşke ben kaçsaydım.
Daha fa- fazla, fazla adam vardı bu arada.
Keşke ben kaçsaydım oradan. Keşke. Neyse arkadaşlar.
Ya abi sen kendi bilmiyorsun ki o kadar adam olduklarını. Hem üstte var. Yani direkt arkadakilerini vursan senin üstteki vurur. Aga be.
Doğru valla. Neyse arkadaşlar.
Vallahi kötü yakalandık arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok ya.
Sıkıntı yaşandı. Ama bak bugün benim koltuğum kötü, tamam mı?
Olabilir böyle şeyler.
Yani kötü derken iyi de ama daha iyi bir tane koltuk var, onu alacağım yani, nasıl diyeyim. Bu oyuncu koltuğu Sasuke almıştık, sipariş etmiştik. Ya ben Sasuke dedim. Dedim Sasuke malı. Zaten aynı para. Git MediaMarkt'tan veya başka bir yerden git kendin dene al. Yok ben sipariş edeceğim.
Kardeşim.
Yok siyah daha güzel. Abi aldı. Yemin ederim benim arka taraf kırıldı ya. Bana verdi, bir de değiştirdik onunla.
<chuckles> Düğün.
Benim benim emanet arkadaşlar G G.
Daha iyi.
Vallahi Sasuke yüzünden hep yani <laughs> ya taş gibi bir şey ya, ben bunu bilmiyorum.
Kardeşim.
Oturuyorum yani, normal oturuyorum, kalktığımda taş gibi oluyor. Vallahi ayıptır be Sasuke. O
Arkadaşlar on beş kilimiz vardı. Biz başka bir şeylere girmeyelim Naruto. Yani fazla uzatmayalım.
o yüzden dur dur.
Bu maç zaten fazla boş yaptık.
O yüzden arkadaşlar şu tekli kanepeler var ya, ondan alacağım.
Yani iyi maçtı.
Sasuke de almış zaten. Ben de alacağım, çok rahat çünkü. İşte ondan sonra bak nasıl maçlar geliyor. Bak One Man Squad'a bak.
P C oyuncusu olursan diğer daha iyi bence.
Tamam. Ha, P C oyuncusuysan oyuncu koltuğu dahi ama bundan almayın. Gidin kendiniz deneyin. Vallahi bak. Hani evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Adamsınız bay.